İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün beş Şubat iki bin yirmi üç Çamlıca T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben sekiz A sınıfından Murat Aygün. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı birinci dönem ara tatil bugün sona erdi. İlimizde yedi yüz altmış beş bin beş yüz otuz iki öğrenci ve otuz iki bin yedi yüz on altı öğretmen yarın yani altı Şubat tarihinde tekrar ders başı yapacak. Birinci yarı yıl tatilinin ikinci haftasında yedi, sekiz, on bir ve on ikinci sınıf öğrencileri için özel olarak oluşturulan tatil programıyla okuldaydı. Birebir dersler, etütler, soru çözümleri, ders tekrarları, rehberlik desteğiyle sınava hazırlık sürecinde her öğrencimizin zamanı doğru yönetmesine destek olduk. Ara tatil sürecinde okul işleyişimizin sağlıklı yürütülmesi ve varsa uygunsuzlukların zamanında tespiti ve müdahalesi için Çamlıca Koleji Kalite Koordinatörlüğü tarafından kontrol gerçekleştirildi. Yapılan denetimde ilkokul, ortaokul, lise müdürlüklerinden muhasebeye, halkla ilişkiler, Ar Ge biriminden psikolojik danışmanlık ve rehberlik servisine, idari işler ve personel birimine kadar birçok birimin çalışmaları titizlikle kontrol edildi. yedinci sınıf öğrencilerimizden Ömer Faruk Kurt Şanlıurfa'da düzenlenen atletizm yarışmasında il birincisi oldu. Bursa Osman Gazi Atletizm Salonu'nda dün ve bugün gerçekleşen Türkiye Salon Şampiyonası'nda şehrimizi temsil etti. Şampiyonadaki başarısından dolayı öğrencimizi tebrik eder, başarılarının devamını dileriz. dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik on sekiz Şubat'ta gerçekleşecek olan bursluluk sınavı başvurularında son başvuru tarihine geri sayım başladı. on altı Şubat'ta sona erecek olan bursluluk sınavına henüz başvurmadıysanız w w w nokta sanliurfa çamlıca koleji nokta com web sitesinden veya sıfır dört yüz on dört üç yüz on üç yirmi iki seksen sekiz numaralı telefondan sınava kaydınızı oluşturabilirsiniz. Evet, bu haftalık da Çamlıca T V haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün, aynı saatte, tabii ki aynı kanalda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.